Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Star Wars soru cevap ve teoriler bölümünde konumuz ışın kılıçları. Bu konu çok fazla ve çok yoğun şekilde istek aldı. Ben de sizlere şöyle ışın kılıçlarını şöyle bir basitçe tarihini, özelliklerini anlatayım dedim. Çok derinlemesine felsefik işte türleri vesairesine falan girmeyeceğiz çok. Işın kılıçları nedir Star Wars evreninde? Nereden çıkmıştır? Nasıl olmuştur? Nasıl yapılır? Gibi basit soruların cevaplarını bulacağız. Işın kılıçları son derece seçkin ve özel silahlar ve Star Wars evreninde sadece Jedi'lar tarafından kullanılan ve kullanılabilen özel silahlar. Keskin kenarları tamamen enerjiden oluşan, kolay kolay pek kimsenin karşı koyamadığı çok güçlü Jedi silahları bunlar. Jedi şövalyelerinin eğitimlerinde ışın kılıçları özel bir yer tutuyor. Jedi'lar çok küçük yaşta eğitimlerine başladıklarında birazcık geliştikten sonra yine padawanlık döneminde ışın kılıçlarıyla eğitimlerine başlıyorlar. Hatırlayacaksınız Episode 3'te de küçük Youngling'ler küçük ışın kılıçlarıyla eğitim alıyorlardı. Binlerce yıldır Jedi'lar tarafından kullanılan ışın kılıçları zaman içinde çok fazla değişikliğe uğramamış aslında. İlk ışın kılıçları böyle belden şarjlı, üstünden kablo geçen şekilde değişik türleri de ilk zamanlarının ilkel ışın kılıçları bu şekilde olmasına rağmen daha sonra ufak tefek gelişimlerle günümüzdeki halini almış. Işın kılıçları son derece etkili. O kadar etkili silahlar ki değmeden sıcaklığını hissetmiyorsunuz bile. Bu kadar da özel silahlar. Işın kılıçlarının rengi kılıcın içinde kullanılan kristallere bağlı. Uzunlukları ise yine kristallerle ilgili. Tek kristalli ışın kılıçlarının boyları sabit olurken birden fazla kristal kullanan ışın kılıçlarının boyları daha farklı olabiliyor. Sonuç itibariyle bir Jedi için ışın kılıcı sadece aslında bir silah değil, aynı zamanda dikkat toplama ve güçle bir olma aracı. Star Wars tarihine baktığımızda ilk ışın kılıcını kullananların Rakatanlar olduğunu söylemek mümkün. O dönemde Jedi'lar tarafından kullanılmıyordu ışın kılıçları. Rakatanlar Sith'ti ve bu ışın kılıçlarından kullanmak isteyen Jedi'lar ışın kılıcının içine hapsolmuş karanlık güç yüzünden delirebiliyorlardı. Işın kılıçları birçok farklı renkte olabiliyor. Bunun için içindeki kristal önem arz ediyor. Farklı kristaller farklı renkler verebiliyor. Jedi'lar genellikle yeşil, mavi, pembe, mor gibi ışın kılıçları kullanırken Sith'ler ışın kılıçlarında kullandıkları kristalin özelliği gereği kırmızı ışın kılıcı kullanıyorlar. Bir de siyah ışın kılıcı var. Bugüne kadar Star Wars hikayelerinde sadece bir kere Clone Wars'ta gözüken bir siyah ışın kılıcı var. Yani çok da büyük bir numarası yok aslında. İmparatorluğun başında Palpatine o kadar baskıcı bir hükümdardı ki İmparatorluk zamanında ışın kılıçlarını taşımak bile yasaktı. Bırakın yapmayı. Hatta ışın kılıçlarının yapımında kullanılan kristallerin elde edilmesini, satılmasını, el değiştirmesini ve bulunmasını bile yasaklamıştı Palpatine. Bu arada Star Wars evreninde tıpkı gerçek dünyadaki gibi kılıç kullanım teknikleri var. Işın kılıçları içinde ışın kılıcının çeşitli kullanım teknikleri var ve bunlar tam 7 tane. Shii-Cho, Makashi, Soresu, Ataru, Shien, Niman ve en çok bilinenlerden biri olan Vaapad. Özellikle Vaapad'ı teknik olarak Mace Windu kullanıyordu sıklıkla. Biraz böyle Dark Side'a kayan bir ışın kılıcı tekniği. Bu tekniklerin her birinin kendi içinde kendi özellikleri var. Ofensif ve defansif olarak özellikleri var ve Jedi'lar bu teknikleri de öğreniyorlardı. Ve bu tekniklerle alakalı olarak da çok fazla Star Wars evreninde uzuv kesildiğini görüyoruz. Kollar, bacaklar uçuyor. Bu arada ışın kılıçlarına karşı koyabilen çeşitli yaratıklar ve zırhlar da var. Yani ışın kılıcı ne kadar güçlü bir silah olsa bile her şeyi öyle kesip biçemiyor. Bunlardan en önemlisi sizlere daha önce de bahsettiğim Yuuzhan Vong ırkının kullandığı yengeç zırhı. Bu zırha ışın kılıcı işlemiyor ve Yuuzhan Vong'ların galakside bu kadar büyük bir terör yaratmasının en önemli sebeplerinden biri de bu zırhlar aslında. Çünkü Jedi'lar yeni Cumhuriyet'in Jedi'larıyla karşı karşıya geldiklerinde hep kazanan Yuuzhan Vong'lar oluyor. Güçlü silahları ve bu özel zırhları sayesinde. Bunun dışında işte bazı yaratıklara da işlemiyor ışın kılıcı ya da çok fazla vurmanız gerekiyor kesebilmek için vesaire. Ama ışın kılıcı işte her şeyi, dokunduğu her şeyi bir anda yok edebilen bir alet değil Star Wars evreninde. Çok sınırlı da olsa işe yaramadığı zamanlarda oluyor. Star Wars evreninde ışın kılıcı kullanmak tamamen güçle ilgili bir durum aslında. Güçle bütünleşerek o ışın kılıcını kullanıyor Jedi şövalyeleri ve güçle olan o ilişkide çok önemli bir unsur ışın kılıçları. Aynı zamanda ışın kılıçlarının yapıldığı kristaller de önemli. Bu kristallerin bulunduğu gezegeni göreceğiz inşallah Rogue One'da. İmparatorluk da bu ışın kılıçlarının yapıldığı kristalleri kullanarak ölüm yıldızının o süper lazer silahını yapıyor çünkü. O yüzden önemli bir ayrıntı bu. Aynı zamanda ışın kılıçları farklı türlere de ayrılıyor. İşte çift yüzlü ışın kılıçları, ışın kırbaçları var. Hatta Star Wars evreninde daha önce gördüğümüz. İşte en son Kylo Ren'in kullandığı iki yanından böyle egzoz çıkıntısı olan değişik bir ışın kılıcı var. Ama en çok bildiğimiz bizim yine de klasik ışın kılıçları ve özellikle Darth Maul'la tanıdığımız çift yüzlü ışın kılıçları. Jedi'lar ışın kılıçlarını kendileri yapıyorlar biliyorsunuz. Anakin birkaç defa yapmak zorunda kalmıştı. Birini kırmıştı, birini kaybetmişti vesaire.
Her Jedi o Kyber kristallerini kullanarak ışın kılıcını kendi imal etmek zorunda. Zaten bu Jedi'lık müessesesinin önemli bir parçası. Herkes usta bir Jedi olduktan sonra kendi ışın kılıcını yapıyor. Sizlere Star Wars soru, cevap ve teoriler bölümünde ışın kılıçlarından söz etmeye çalıştım. Şöyle bir genel olarak ışın kılıçları hakkında bilgi vermek istedim. Yoksa türlerine, işte kristallerine, yapım aşamalarına vesaireye girersek çok çok derin bir konu. Hani o kadar konuyla kafamızı karıştırmaya gerek var mı? Ya da ileride belki parça parça işleyebiliriz o konuları. Ama genel olarak ya bu ışın kılıçları nedir? Neyden yapılıyor? Nasıl çıkıyor o ışık? İşte renkleri nasıl belli oluyor falan diyenler için güzel bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Güç sizinle olsun.